Defol çatımdan çirkin yaratık.
Güneş fırtınası. Stereo çarpması.
Ah kızlar, biraz daha doğru nişan alamaz mısınız? Birazcık.
Ben çok üzgünüm Mike. Sonra her şeyi hallederiz. Söz veriyorum.
Ah pekala.
Tekno hayır. Armonik saldırı. Harikasın Miusa. Vurdun onu. Teknoşok. Plazma bariyer.
Roxy, onu gücünle sakinleştir. Morphix çok fazla dayanmayacak.
Acele et Roxy. Benim tipim bir hayvan değil ama çok uğraşırsam belki temas kurabilirim.
Hemen uzaklaş, bu çok riskli.
Bitmek üzere.
Yaz kasırgası.